Bir kalbimiz vardı, anasını öptüler. Hayırlı cumalar.
Bir kalbimiz vardı. Hayırlı cumalar.
Bugün cuma mı bilmiyorum bu arada. İyi günler, tünaydın, güno güno. Artık ne zaman izliyorsanız. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir oturtturayım mı be? Önemli bir şey konuşacağız da. Oğlum düğünüm var benim, anlamıyor musun?
Düğünüm var benim, anlamıyor musun?
Herkes Amerika'ya gidiyorum sanmış ama hayır. Nereye gidiyorum biliyor musunuz? Dubai'ye. Şimdi Eda, canına mı susadın? Geçen sefer gittin, ülkeden atıldın, kaçmak zorunda kaldın, milletle kavga ettin, yine de Dubai'ye gidiyorsun dersen evet, canıma susadım. Ama tövbe tövbe bak, bundan sonra kimseye hiçbir şekilde uğraşmayacağım. Dersimi aldım, kimseyle uğraşmayacağım, kimsenin canını sıkmayacağım, kimseye kötü bir şey söylemeyeceğim. Kötü bir şey söyledikleri zaman onları Allah'a havale edeceğim ve adli işlemler de başlatıldı.
Adli işlemler başlatıldı.
Bu arada gerçekten adli işlemler başlatıldı mı bilmiyorum. Yani ülkeye gittiğim zaman kapıdan beni çevirip hapse alabilirler. Bilmiyorum. Buralarımdan et çıkıyordu, onu saklamaya çalışıyorum. Bakmazsanız sevinirim. on iki kırkta uçağımız var. Ardalarla beraber gidiyoruz. Ama bu sefer Buket yok. Buket olmadığı için içim biraz buruk. Ama yeterli randuvanda ikimize de birer tane Habibi bulup döneceğime inanıyorum. Dubai Prensi'ne oynuyorum, tamam mı şu an? Hedefim Dubai Prensi. Valiz hazırlarken falan size de gösteririm diye düşünmüştüm ama göstermeyeceğim. Bu arada bir tane Airbnb tuttuk. Airbnb bugün muhtemelen görürsünüz zaten bu videonun devamında tuttuğumuz evi falan görürsünüz. Böyle kocaman Burj Halifa'lı, Burj Halifa manzaralı. Allah iltica falan yok. Bir yere kaçmıyorum ama yani iki tane valizim var. Bir büyük bir kabin boy. Hazırım. Hazır ve nazır bir şekilde bekliyorum. Beni seviyor musunuz? Seviyorsunuz aşağıya yazın. Bu aralar bana kimse beni sevdiğini söylemiyor da. Şimdi Allahu Ekber. Ana. Ana gözlüğümü mü bıraktım? Ha, gözümde. <laughs> Psikolojim bozuldu. Geldim. Ardaları bekliyorum. Canım sıkkın. Bugün seçim günüydü. Seçim sonuçları açıklandı az önce. Yani bir şey de diyemiyorum. Gerçekten artık diyecek bir şey kalmadı. Neyse bir şey demiyorum. Psikolojim bozuldu. Herkes otobüsten insin, tamam mı? Benim psikolojim bozuldu.
Arkadaşlar psikolojim bozuldu, ben arabadan inin.
Bakın valizlerim artık yeni valiz olduğu için kayabiliyor. Normalde bir önceki valizim böyle düz gidemiyordu. Gerçekten taşımam gerekiyordu. Lunch'a geldik. Kafam çalışmadığı için tok geldim buraya. Maalesef. Çok kalabalık ve lunch'ta bir tane bile... Beni netliyor mu? Lunch'ta bir tane bile Türk yok. Size göstereyim mi? Tadınızı kaçırabilir. Göstermeyeceğim. Buraya Amerika'ya giderken de gelmiştik, hatırladınız mı? Kameramı düşürdüm de netliyor mu netlemiyor mu anlamıyorum. Canım da hiçbir şey çekmiyor. Ne yiyor millet masalarına bakayım. Salak olduğum için burayı yemek alanı sandım ama bakın şimdi yemek alanı sandığım yeri bakın. Aşkına kim baklava veya dayı göbeği yiyor? Bunun gerçek adını unuttum. Şimdi size bir fakir testi yapayım mı? En sevdiğiniz şerbetli tatlı ne? Eğer buna tulumba dediyseniz tebrikler, gerçek bir fakirsiniz. Çünkü benimki tulumba. Bunları aldım.
üç dakikada ter içinde kaldım. Burası gerçekten de hot girl summer herhalde. Biz böylesi cehennemde ne yapacağız? Gördüğünüz gibi hiç yakışıklı yok. Hadi başlayalım.
Turumuz başlıyor. Buradan gittiğiniz zaman e, manzaralı bir salon. Yan tarafa döndüğünüz zaman bir tane ahşap mutfak. Burada yemek alanımız var. Burada oturup yemek yiyoruz ama şu an yemek yok. Sadece tabaklar var. Oturuyorlar. Burada salon tekrar göstermişim manzarası olduğu için bir daha göstermişim. Yavaş yavaş yine göstermişim. Burada da doyamamışım manzarayı göstermişim. Kusura bakmayın, biraz heyecanlandım. Burada büyük yatak odası var. Burada anne babalar uyuyor. Burada yine doyamamışım, yine manzarayı göstermişim. Kusura bakmayın. Burada giyinme odası var aynı odanın. Burada oranın banyosu var. Burada küvet var. Ee, küvet, banyo. Bu benim odamın banyosu. Ee, burada banyo. Banyo. Buradan bakın ben. Bu da Twilight Bella. Ee, burada da yattığım yer. Resmi ben seçmedim. Bu çok kötü kokan bir şey. Bu kadar.
Hayatımda daha kötü bir şey koklamadım. Bu arada burası soğuk. Şunu giyeyim hem de beni görmeyin. Böyle duracağım. Alışın. Şuraya pijamalarımı koyayım. Yani bu dolapları silmediklerine yüzde yüz falan eminim. Ya askı niye yok? Ha şuna bak, iki tane askı var. Biri hırkamı asmak için, biri de kendimi. Bütün Dubai halkının poposuna giyeceği şeyden ben sorumluymuşum gibi bin beş yüz tane pantolon getirmişim. Kot şort eğer ülkedekiler izin verirse giyebileceğim. Bir gün yoldan geçtiğim seni gördüm hayatsız ümide. Baktım gözlerine,
Bir gün yoldan geçtim seni gördüm hayatsız ümit.
beni ipeceksin sanıyordum.
Beni öpeceksin sanıyordum.
Anlamlı bir şarkı bu arada. Çocuk düşünüp yazmış. Bakın kendime kemer aldım. Yoldan geçenlere diye vurmak için. Banyo banyo. Anam bir sıvı geldi elime. Allah'ım ne olur. Anam hiçbir şey akmamış ya. Şimdi burası direkt kapının önü. Her gördüğümde aynı şakayı yapacağım. Neyse görünmüyormuş. Şansınızı kaybettiniz. Burada bir yürüyüş yolu var. Az önce arkadaşımla konuştum. Dedim ki burası neden bu kadar sıcak? Ve bana dedi ki daha serin. Böyle bir ilk geldiğim güne bir şey oluyor. Ben buraya niye geldim ya? Oluyorum sonra gitmek istemiyorum. Size bir şey söyleyeyim mi? Mesela Dubai var ya elli yaşında. Geçenlerde elli birinci yaşını yine kutladılar. Yani bu şehir annemden daha genç ve nasıl bu kadar çok uzun kocaman binaları dikmeye vaktiniz oldu? Nasıl yaptınız? Arada hiç üzerime elzem olmayan böyle şeyleri düşünüyorum. Mesela benimle hiç alakası yok. Ama mı? Amasya.
Ben memleketimi özledim. Hem annemi hem babamı. Ben Amasya'yı özledim.
Neyse insanlar deli olduğumu düşünecekler. Hi. Can I do double shot ice shaken white mocha? But how many pumps do you guys put into that?
In how in which size?
Grande. Okay, can we do it too? Okay.
Yemin ederim insana ilginç ilginç bakıyor. Yemin ederim Türkiye'de de var. Şimdi kahvemi aldım. Birazcık burada oturup dinleneceğim. Toplam beş dakika falan yürüdüm ama dinlenme ihtiyacı hissediyorum şu an. Manzaram yok denilecek kadar az. Olması gereken. Şarjım bitti. Birazcık daha yürürüm. Bu civarlara söylediğim gibi hakimim. Hakim olduğum bir civarlar var. Farkındaysanız on yedi kere falan söyledim. Arkadaşlarım yazsın diye bekliyorum. Ee, onlara burada olduğumu belirtecek sinyaller verdim sonuç olarak. Bu arada mesela bir yere gittiğiniz zaman siz mi yazarsınız yoksa onlar mı yazar? Nasıl oluyor? Ben, ben hep karşı tarafın yazmasını bekliyorum. Ben gitsem de ben gelsem de karşı taraf yazsın istiyorum. Şimdi sülük gibi yapışmış gibi de olmayayım arkadaşlarıma. Onlar... Ah, bacaklarımı almayı unutmuşum. Şimdi size bir şey göstereceğim. Hayatımda yediğim gerçekten en iyi şey ve bunun ne olduğunu bilmiyorum ve bu Türkiye'de yok. Bu normalde bak böyle yeşil bir şey. Antep fıstıklı bir sosu var üstünde. Normalde ki ben Antep fıstığı falan hiç sevmem. Şöyle içinde topçuklar var. Bakın göstereceğim. Buna pankek topları diyorlarmış. Böyle hamur gibi ama hamur gibi de değil. Böyle helva gibi ama helva gibi hiç değil. Böyle kurabiye yaparlar ya, kurabiyenin hamuru pişmeden böyle topçuk topçuk olur. Hep yemek istersiniz ama yenilecek bir şey değildir. Çünkü pişmemiş bir şeydir ya. Yemin ederim hayatımda yediğim en güzel şey. Her buraya geldiğimde aynı şeyi yaptığım farkında mısın? Hep aynı arka planda diyorum ki hayatımda yediğim en güzel. Yemin ederim hayatımda yediğim en güzel şey. Bunun adını bul, ben bunu Türkiye'de yapmam ve pazarlamam lazım. Ben iş kuracağım bununla. Neyse, arkadaşımla oturuyorum. Sadece size bunu göstermek istedim. Eve gidiyorum. Tatlı aldım. Yani o dediğim, denediğim tatlıdan bizimkileri de getirdim. Hiç çarpmadı. Geceleri böyle alıyorum genel. Şimdi banyoya eşyalarımı yerleştirdim. Size onu göstereceğim. Uyandığım zaman uyumuştum ya, yatakta bu vardı. Uyandım ve hareket etmemeye çalıştım. Uzunca bir süre, niye biliyor musun? Yanımda kedi var sandım. Kedi geldi sandım ve evde kedinin olmadığını beynim uzunca bir süre algılayamadı. Banyoyu göstereceğim size. Kaplumbağa gibi bütün evimi sırtımda taşımışım. Bu kadar serumu. Size bir şey söyleyeyim mi? Yatmak üzereyim ve yüzümü sadece miseler suyla sildim. Sadece kendime gerçekten ayıp olmasın diye süreceğim. Sonra efendime söyleyeyim, bu kadar yeter. Ana bak ne kadar cildim hemen parladı. Bir şey beğendiğin zaman ne diyorsun? I like it. De bir bakalım.
Duman çıkır.
Çıkarayım sen de öyle de ama, tamam mı?
I like,
Hadi çıkarayım de sen de.
I like it.
Evet.
<laughs> Sevdim.
Sevdin mi yani? Evet, sevdim demek. Bir tane öpücük yok mu?
Ay, ben de seni öpeyim mi? Öpmeyeyim mi? Tamam, öpmeyeyim. Arkadaşımla buluşacağım. Arkadaşım bu taraflardaymış şimdi. Kendisi yerli, yani Arap. Yani başıma bir iş gelmez. Onunla buluşacağım. Bu arkadaşım geçen hatırlıyor musunuz? Bir videoda söylemiştim işte arkadaşımla buluşacağım demiştim. Sonra beni ekmişti. Sonra demiştim ki onunla bir daha buluşmayacağım. İşte sözümün ne kadar eri olduğuma buradan karar verebilirsiniz. Beraber öğle yemeği yiyeceğiz. Ama şöyle bir sorun var ki o hep K F C yemek istiyor. İnşallah beni K F C yemeğe falan götürmez. Bir kere bana zorla elimle pilav yedirmişti. Hala onu aşamıyorum biliyor musunuz? Benim gerçekten hayatımdaki sayacağım travmalarını. Ya bu arada kimsenin kültürüne saygısızlık yaptığından değil de araba falan kullandı. Sonra ellerini yıkamadan böyle yemek yedi eliyle ve onlarda bir şey varmış. Kültür gibi bir şey. Böyle et var, tamam mı? Eti bölüp işte önüne atıyor senin. Eliyle ellerini yıkamadığı eliyle önüme et atıp bunu yemen, yemen lazım, bunu yemen lazım, işte bu bizim kültürümüzde var falan demişti. Size, neyse bu travmamı terapistimle konuşsam daha iyi olur. Kombinimi göstereyim bu arada. Zaten Instagram'da paylaştım. Altımda böyle keten bir pantolon var. Üstüme şunu alacağım. Beni güneşten korusun diye. Şaka. Güneşten falan koruduğu yok da. Terletiyor ama yapacak bir şey yok. Kollarım birazcık kalın görünüyor. Arkadaşlarımın kamera fobisi var. Bu benim arkadaş edinirkenki kriterlerimden birisi. Birisi kamerayı sevmiyorsa maalesef isterse Kaddafi olsun. Kaddafi'yi niye söyledim bilmiyorum. Kaddafi yani sanırım çok iyi niyetli bir isim. Bak benim gerçekten arkadaşlıkta aradığım kriterler. Kamerayı sevmesi bir, başka yok. Dürüstlük falan hepsi sonradan geliyor. Öğle yemeği yemeye gideceğiz dediğim yere götürmeyecek herhalde Allah'tan. Bana sor nereye gitmek istersin diye de ben orada hiçbir yer bilmiyorum. Size ne göstereceğim. Bana ne getirmiş? Kendi işiymiş bu arada. Bunun işini yapıyorlarmış. Arkada bir sürü var. Yani bana özel bir durum değil. Allah'tan arabasının kliması falan çalışıyor. Şöyle bir var, maalesef insanı salmıyor. O yüzden bana kaç gün buradasın dediğinde üç gün falan diyorum ki şey yapmasın. Ay bir yandan da bakıyorum acaba şey falan açık mı? Ses kaydı falan açık mı diye. Neyse of kötü biri miyim ben ya? Kötü biriyim, seviyorum da sadece birazcık darlıyor. O yüzden öyle dedim. Lafımı geri alıyorum. Ben sanırım kötü biriyim. Bir şey diyeceğim. Kendall'la Kylie'nin bir şeyleri vardı ya. Burada varmış. Buraya gideriz beraber. Yemeği o seçti Allah'tan. Güzel bir şey seçmedi. Bu numarası yapıyorum. Bu arada yanlışlıkla çiçeğimi de yanıma aldım. Bu arada sabah bir yere gittik dedim ya. Yemin ederim oturduğum yerde bir tane adamın göbeği çok büyüktü. Devasa büyüktü. Ben de şey şaka yapacaktım. Ufak bir şaka. Alınmaz yani anlamadığı için. Sonra adam bize Türkçe bir soru sordu.
Hi everyone, I'm Eda's friend, her best friend. Now more than two, ten years I know her. Still she didn't introduce you to me or introduce me to you. So never mind, I'm her best friend. She didn't speak about me once in her life.
No, I did. I actually did.
Really?
Yeah.
I don't remember. I actually I don't understand Turkish. I don't know.
Yeah, you don't understand so. Bir şeyler anlatacak bana. Evlenmiş de. Evlenmiş, onu anlatacak. Gerçekten evlenmiş, ben hiç haberim yok biliyor musun? İki hafta önce nişan, nişanı olmuş ve ailesinden sadece kim biliyor? Annesi biliyor, babası biliyor, ablası biliyormuş mesela ve başka kimse bilmiyormuş, söylenmiyormuş onlardan. Dedim ki peki dedim bir şey, nişan şeyleriniz nerede, fotoğraflarınız falan, öyle bir şey yokmuş. Şöyle bir şey zaten Türkiye'de de var da yeni geldi sanırım Türkiye'ye, bilmiyorum.
Yani o kadar da dişim var. Sadece birileriyle yemek yerken kokmuyor. Bakın yemek yedikten sonra burada böyle bir alan var. İlk önce böyle köpüklü bir şey veriyor. Sonra ellerinizi yıkıyor. Havlu kağıdınızı veriyor. Yani şundan Türkiye'de de olsa ıslak mendil diye yalvarmayız. Sağdan soldan ıslak mendil çalmayız. Ne kadar mantıklı. Ama kullanacağım, hayır kullanmayacağım. Çünkü ellerimi kirletmedim. Bu birazcık pis yedi de. Hep şu kız gibi olmak istemiştim. Nasıl kuğu gibi süzülüyor. Şuna bakın. Anam kuğu gibi ya. İşte mesela ben Amasya'da büyüdüm. Amasya'da vardı da ben mi gitmedim? Şuna bak. Hii. Film izlemeye geldik, tamam mı? Fast and Furious vardı, Hızlı ve Öfkeli. Onun son filmi çıkmış ama çok uzun olduğu için onu izlemek istemedim. Neyse işte bakar mısınız? Bunu izleyeceğiz. Burada çok ünlüymüş. Mario'yu izleyeceğiz. Yani hayatı sorgulamak için gerçekten uzun vaktim olacak. Bir buçuk saat kadar.
Do you know Super Mario?
Yeah.
This is the song guys.
Yeah.
Actually, your screen is like this.
What?
Junior screen.
What?
Yes.
Super Mario izleyeceğiz. Yanlışlıkla bize çocuk bileti aldı. Ben yine kendi yerime geldim. Gerçekten burası beni o kadar büyülüyor ki yani içeriye gireceğim az kaldı. Bu arada şurada dalma yerleri var. Girip aslında dalabiliyorsunuz. Şark köşesi demek ki burası. Dişleri bana benziyor ya. Ana bunların vallahi dişleri bana benziyor. Bu gerçek bir dinozorun kalıntısıymış. So that's why I...
No, I didn't. No, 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 no. Wait, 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 wait.
<laughs> My friend said.
Wait, wait. Look at his face, guys. Look. Is this real? Do you think that this face is for this whole body?
Dedi ki bana az önce bu gerçek ve e, milattan önce yüz elli beş milyon yıl önce yaşamış bir dinozor dedi.
We are going. We are leaving her. Go, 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 go away. I didn't.
Dedin. Gerçek dedi.
Say wallah.
Vallahi.
<laughs> What, what does this mean?
It's real. I told you. Arkadaşlar uydurmamışım. Gerçekten gerçekmiş.
It's not about reading Arabic. This is not Quran, by the way.
Kar yağdırıyorlar. Adamlar gerçekten her şeyin sahtesini yapmayı bulmuşlar ha. Bak işte hikmetinden sual olunmaz Allah'ım. El alemin çölde bir kafasına bile kar yağdırıyor. Okay, I don't know how this works. Ya ben gerçekten hiç bilmiyorum. Şu an beni FIFA oynamaya geldi. Yenildim dört bir. Bir tane attım ama. Bu da çağırdı beni yendi.
Bir tane is enough.
Allah aşkına kendi egosunu tatmin ediyor. Beni, beni yenerek mi? Beni yenerek mi yani? Çiğ köfte yiyince tuvalette ben. Şu an kendi fotoğrafımı çekmeye çalışıyorum. Daha hayatımda gerçekten daha cringe olduğum çok az şey olmuştu. Yani çok cringe oluyorum şu an. Yani o kadar cringe oluyorum ki ama geldiğimden beri bir tane bile fotoğraf atmadım. O yüzden burada olduğumu en azından bildirmek için fotoğraf atacaktım. Şöyle tripodumu kurdum, tamam mı? Burada gayet şu gördüğünüz dallamalar, şuradaki üç tane çocuk bana güldüler ve şu an gerçekten psikolojim alt üst. Yani mesela şu an bu başıma gelen şeyden sonra benim terapi ücretimin bu üç kişi tarafından karşılanması lazım. Hı, cringe oldum.
Kimse benimle konuşmasın. Hı, o kadar mutlu değilim ki fotoğraflarda. Instagram'a atmış olacağım. Ne olur. Bir şey diyeceğim. İnsanlar anlamadıysa ne olur gidince yazmayın, tamam mı? Çünkü yazarsanız beni çok mutsuz edeceksiniz. <laughs> Anlamadılarsa sakın şeyin gözünü açmayın. Milletin gözünü açmayın. Bir şey değil mi? İyi çıktıklarım var bu arada. Yesinler. Birileri geliyor, kaçmam lazım. Çocuk benimle arkadaş olmaya çalışacak gibi hissediyorum. Hiç modumda değilim. Yo, umurumda değilmişim zaten. Bana doğru yürümedi. Yo, bana doğru mu yürüyor? Bakalım. Vallahi bana bakıyor. Kesin benimle arkadaş olmaya gelmişti. Fotoğraflarımı mı çektirseydim acaba? İşte size bir şey diyeyim mi? Siz siz olun. Tek başınıza geziye falan çıkmayın. Başıma gelene bak. Kepaze oldum, kepaze.
Daha sonra ne oldu biliyor musunuz? İşte kul yetişmeden Hızır gelmezmiş. Sonra ben orada oturup çaresi çaresi fotoğraf çekmiştim ya. Hiçbiri güzel çıkmadı. Sonra orada bir tane kız gördüm. Sonra ben onunla arkadaş oldum ve bir fotoğraflarımızı çektim. Benim Instagram'a bir tane fotoğraf attım. Mesela gidin bakalım bakın. Kız çekti fotoğrafımı çünkü ben de onu çektim ama çok faydasal bir arkadaşlık. Yani ben onu çektim, o beni çekti. Sonra gittik birbirimizden. Hiç arkadaş olmadık yani. İkimiz de birbirimizden faydalandık sadece.
Zamanlar için bence arkadaş kiralanması falan, yani böyle hani kedisine köpeğine baktırmak için günübirlik insanlar birilerine şey veriyor ya, öyle insan kiralanmalı bence ki fotoğraflarını çeksinler. Yani mesela yalnız insanlar ne yapacak? Ben, ben hiç yalnız kalmamışım. Ben hep diyordum ya, ben işte yalnız olmayı çok seviyorum, kimsenin olmamasını çok seviyorum falan. Benimki şımarıklıkmış. Fotoğrafımı çekecek bir tane bile insan yok. Yani şurada mesela şuradaki amcaları falan sormam lazım. İnsanlar sürekli yargılayarak bakıyorlar. Ne oluyor lan? Ananızı kuyuya mı ittim? Sinirlerim, asabım bozuldu. Eşe yazayım bari, arkadaşıma mesaj atayım. Belki fotoğraflarımı çeker, kim bilir. Onu o yüzden sevmiyorum bu arada. Onu gerçekten seviyorum ama fotoğraflarımı da çekerse çok mutlu olurum. Yemin ederim mutfakta
Cuddly hug me up like a quilt. I'm a lyrical lover. Not take me in a bill with my six.